Sera.
Kendimizi korumaya aldık. Evet. Korumaya almasak gece
İyi oldu iyi.
Baba.
içimizi üşütürdü, sonra başımızı. Tamam.
Kameraya bak.
Arkadaşlar böyle iyi oldu. Üşümeyelim yeter. İçeriye mi girelim? Oo, bırak bırak. Sen burada yatsan üşümezsin dayı.
He?
Burada yatsan üşümezsin ha.
Vallahi sıcak içeri.
<laughs> Fırın gibi değil mi?
Kombiyi falan kapatalım.
Boşa doğalgaz yakmayalım. Burası oturma odamız, burası yatak odamız arkadaşlar. Nasıl? 10 numara.
Şurayı da koltuğa koy baba.
Evet, hadi. Devam.
Hadi.
İçeri iyi be.
Kapat. Ayağını kaldır da. Ya Allah'ım ya Rabbim, hadi ya. Gel lan. Bırak onu.
Olcay abi. Gözlüklerin kör noktadan çektim bir şey ama.
Kör mü lan bu adam? Kör noktası mı var onun?
Kapıda takılı kaldık biliyor musun?
Kapıyı düzgün bir şekilde yapmaya uğraşıyorum.
Buna da şöyle olsa lazım mı be?
Ha? Ne yapacağız lan?
Ellerim biliyor musun?
Bant yeter mi ona bakıyorum.
Çok güzel oldu ya.
Olcay abi.
Bizim çadırı yapmamız şaka mı?
Çadır hakkında bir şeyler söyle ya.
Evet.
Çadır nasıl?
Çadır gibi aynı.
Sera gibi. Bak.
Evet, kendimizi korumaya aldık.
Sera.
Evet. Korumaya almasak iyiydi.
İyi oldu iyi.
Şu aksın ya.
Teflon bant yok mu?
Var da sobaya.
Ha doğru ya, öyle bir şey. Doğru.
Tamam mı dayı?
Tamam.
Şimdi arkadaşlar kapımızı da yaptık. Böyle. Yaptık o şekil. Bıraktık. Kapandı. Sensörlü kapı. Kendi açılıp kendi kapandı.
Sistem iyi.
Tamam mı? Dışarı çıkarken elektriği tutsan, elinde tutsan geri bırakırsın. Tamam mı? Olay budur. Sobamızı kuralım. Bak. Evet arkadaşlar. Çadırımızı sakladık. Gece malum soğuk oluyor. Böyle naylonla kapattık. İçeriden barınak şeklinde. Şöyle göstereyim size. Şimdi sobamızı falan koyacağız. Gece üşümeyelim de bu şekil yaptık. İyi seyirler. Böyle kaldıralım.
Başlattım. Tutayım mı?
Şöyle tut sen de gel yanıma çömel. Şuraya.
Bu ne ya? Biri vuruyor.
Açılışı yapıyoruz.
Sakın arkadaşlar böyle sobada benzin, tiner yakmayın. Ya gaz ya da alkol. Havaya uçarsınız.
Kaldı dedi.
Ulan bizim bu yaşlılık ne olacak?
Bileyim ben oğlum, oraya bakıyorum ya.
Lan vallahi ateş etrafa saçıldı. Lan lan.
Yanıyoruz Fuat abi. <laughs> Fuat abi yanıyoruz.
<laughs> Çadır yanacak.
Sakin, sakin.
Heyecan yapma dur ya.
Ay. Güzel olur ha buralar.
Tamam dayı. Sana orayı otur diye bekliyorum. Ben de uğraşıyorum dayı.
Hemen ısındı ha.
Eldiven biraz kaldır bakalım dayı.
Eldiveni mi?
Eldivenle kaldır. Hı. Evet kaldır kaldır.
Tavuk döner çok ya. <laughs> Olacak.
Sobamız yanıyor arkadaşlar. Bu bizim gaz sobamız.
Dokunma.
Aman hemen borası
Baba dokunma.
Bırak. Tamam.
Oha evet. Harbi ısınmış. Dokunmuyor lan ama.
Tamam.
Harbi ha.
Sobamız hazır.
Isıtıcı.
Çek elini.
Şimdiden hayırlı olsun.
Gaz sobamız. Bu bize 2 gün idare eder burada.
2 gün boyunca aralıksız yanar.
İyi seyirler arkadaşlar.
Bugün ne yiyeceğiz baba?
Saç kavurma yapacağız. Şeyini alalım. Aç kapıyı aç. Kapat.
Çekiyorum şu an.
Kapat kapat çekme.
Soğan.
Dur. Fazla şey yapma. Saat yok olmuş. Çay dökülmesin. Tamam kapat onu.
Evet.
Olayı suyu akmamış daha ya.
Anca kabardı evet. Et anca pişiyor. Lokum gibi olacak bu.
Bagajı.
Bak acı ya.
Tamam.
Evet.
Saç kavurmanın püf noktası kendi böyle suyunda pişireceksin. Tuz koymayacaksın. Tereyağıyla. Tamam mı? Güzelce kendi suyuyla pişireceksin. Ondan sonra biberi koyarken tuzu koyacaksın. Soğanını koyacaksın. Öyle biraz pişirecek. Onlar biraz piştikten sonra domatesi doğrayıp domatesi koyacaksın. Onlar biraz pişecek. 10 numara oluyor. Baharatsız yiyeceksin bunu.
Hiç baharat olmaz.
Olmayacak. Saç kavurmanın özelliği bu.
Tuz biber falan.
Tuz, biber, baharat koyun mu etin tadı kaçar. Sizde nasıl yapıyorlar onu?
Bizde yapmıyorlar dayı. Direkt ızgara.
Ha.
Tamam.
Saç kavurmamız hazırlıyoruz. Evet. Arkadaşlar. Biraz ağzınızı sulandıracağım ama kusura bakmayın. Pişsin. Daha da sulanacak.
Tamam. Kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, hayat bu. Olay budur. Bir yandan saç kavurmamız, bir yandan oltalarımız bekliyoruz. İyi seyirler arkadaşlar. Evet, saç kavurmamız pişiyor arkadaşlar. Birazdan açacağız. Pişsin. Size sürpriz olarak göstereceğiz. İyi seyirler. Oltalar. Bu arada ısınıyorum ya.
Senin neyin var? Başın mı ağrıyor?
Yanıyor dayı.
Ha, suyu çekmemiş değil mi?
Bagacı. Acıktık sanki ya.
Yok abi ne acıkması ya, daha yeni yemek yedik. Tamam yeter.
Arkadaşlar kavurmaya devam. Süper. 10 numara olmuş.
Lokum ya. Lokum lokum.
Vallahi.
Lokum dayı.
Kavurma süper olmuş arkadaşlar. Bize afiyet olsun, size iyi seyirler. Kusura bakmayın, ağzını sulandırayım biraz. Afiyet olsun.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Akşam oldu. Kampımıza devam ediyoruz. Henüz oltalarımıza daha bir vuruş gelmedi. Bekliyoruz bakalım. İnşallah geç saatlerde vurur. Sizlere de güzel bir video çekeriz. Rastgele. Ama çekiyoruz ama. Oo. Evet, evet. İyi bir şey geliyor ama hadi bismillah. Uhu. Oo. Hadi nasibimize bismillah. Evet. Geliyor. Gel gel. Açılmadan alabilir iyi.
Dolaşmış oltalar. Hangisi peşinde onlar. Gel yavrum gel. Evet arkadaşlar. Kuzuyu aldık. Oo. Çok gençler iyiymiş. İlk balığımızı aldık. Rastgele arkadaşlar. Ama 1 kilo mu, 1,5 kilosu var. İyi seyirler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Rastgele.